Sen aşktan dokunmuş bir hüzünsün.
Senden gelen bir hüzün, gecenin kalbindeki bir ateşböceği gibi ruhu aydınlatır ve iki âlemden de daha tatlıdır. Sana sahip olmamak bir neşedir ki yokluğundan filizlenir, bir neşedir ki hüznünün kucağında renk bulur. Ne sevinçliyim, ne kederli, çünkü sen ruhumda esen bir meltemsin, her duygunun ötesinde süzülürsün.
Senden habersiz olan yönsüz bir rüzgarda dönen kuru bir yaprak gibidir. Ve senden söz eden bir ressamdır ki renkleri bilir, ama bakışının sırrını değil. İsimler parfüm gibidir, ama sen kokunun içinde gizlenmiş görünmeyen bir çiçeksin. Anlayışım ne derse desin, sen onun ötesindesin. Bir gökyüzü gibi ki bir kuşun gözlerine sığmaz.
Sen gizli bir denizsin, varlığın her zerresinde dans eder.
ama dalgaların Aynalar seninle taşar,
ama sen hiçbir yansımada tam değilsin. Bin yıl aynaya baksam,
yine de bakışının ışığında bir parçan gizli kalır. Sen demirdesin, soğuk ve sessiz, taşın kalbinde yanan bir alev gibi. Sen bir suretsin ki her şeyle ve hiçbir şeyle var olursun.
Eğer ruhun temizse,
seni tozda, altında, taşta göreceğim. Senin okyanusunda boğuldum ve dilim bir bulut oldu, yağmur oldu ve inciler döküldü, yürüdü.